Bir spor düşünün, neredeyse herkesin altı yaşında başladığı ve neredeyse herkesin de erkek olduğu. Cepte. Sonra da bir Türk düşünün. Ben bu spora başlayacağım ve dört sene içerisinde Avrupa şampiyonu olacağım diyor. Üstelik kadın, üstelik yirmi altı yaşında. İnanır mıydınız? Bugün sizlere bunun mümkün olduğunu ve doğal olarak da aynı formülle sizlerin de bunu başarabileceğini hatırlatmaya geldim. Ben Seda Kaçan. Ee, iki mesleğim var. Bir, uluslararası bir firmada kurumsal olarak, yani bir beyaz yaka olarak e, yönetici olarak çalışıyorum. Aynı zamanda da yarış pilotuyum. Benim kendi labirentimi farklılaştırdığım alan yarış pilotu olduğu için sizlere oradaki hikayemi ve nacizane kendi formülümü bahsedeceğim. Ben Kırklareli'nde doğdum, büyüdüm. Ee, ve tahmin ettiğiniz üzere Kırklareli labirentin çıkışına oldukça uzak <laughs> illerden biri diyebilirim potansiyel olarak. Doğal olarak çevremde ne bu sporu bilen ne de bu sporla ilgili hiç kimse yoktu. Bana hep soruyorlar nereden geliyor bu spora dair aşk diye. O yüzden diyorum ki içten yanmalı. Çünkü bilmiyordum yapılabileceğini bile. Tek hatırladığım şey küçüklüğümden beri hep e, kalıpların dışına <laughs> çıkmayı sevdiğim ve aynı zamanda eve ilk bilgisayar alındığında oyun satan dükkana gidip bana araba yarışı verir misiniz dediğimi biliyorum. Ve oynadığım ilk oyun o yüzden Need for Speed ama neden diye sorarsanız hiçbir fikrim yok neden. E, ben Kırklareli'nden Yıldız Teknik Üniversitesi Endüstri Mühendisliğini kazanınca çıktım. E, ve Endüstri Mühendisliği'nde onur öğrencisi olarak mezun oldum. Ve o zamanlar tabii böyle Türkiye'deki yarış pilotları zaten sayıylalar, takip ediyorum deli gibi. Bir tanesinin böyle aynı bu şekilde söyleşisine gittim ve çıkışta yakaladım. Dedim ki ben de senin gibi yarış pilotu olmak istiyorum, ne yapmam lazım, bana yol göster. Bana dedi ki baban zengin değilse yapamazsın güzelim, boş ver. Ben de köyden indim şehre, yani onu bilir kişi kabul etmişim. Dedim ki yanlış hayal kurmuşum. Sedacığım dön kendi labirentine, kendine başka işler bulmaya, başka hayaller kurmaya devam et. Ve bu hayatımda yaptığım en büyük yanlıştı. Hala daha bunu kendime bir ders olarak çıkartıyorum. Neden biliyor musunuz? Çünkü bir kişi yapamazsın dedi diye ben bu hayalimden vazgeçtim. Neden ki? Denemeden nasıl bildim bilmiyorum. Ve sonra ne yaptım biliyor musunuz? Başladım araştırmaya. yirmi altı yaşındaydım ve Türkiye'deki otomobil kurslarını, performans sürüş kurslarını araştırıyorum. Karşıma Borusan'ın B O M Akademisi çıktı. Orada bir tane performans sürüş eğitimine gittim. İşte oradaki eğitmenler yanınıza oturuyor ve size bir şeyler öğretiyorlar. Bana dediler ki altyapın mı var? Dedim ki hayır ama olsun çok istiyorum. Lütfen biri beni yönlendirsin. Ee, ve orada tanıştığım kişi bana dedi ki Seda karting'ten başlaman lazım. Bu arada bunu da neden gösterdim? Şimdi sunumun sonunda anlayacaksınız aslında bir şeyleri önden paylaşmanın önemini. O günkü eğitimde de e, ikinci olmuştum nokta bir saniye farkla.
Bu arada eğitime katılan herkes de erkekti. Yine tek kız bendim. Herkesin böyle Porsche'si, Ferrari'si falan var. Ben şirket aracıyla gidiyorum, Passat'la. Öyle bir fark var. Ee, eğitim sonunda da ikinci oldum ve e, herkes çok şaşırdı. Sonra bu yönlendirme faslına geldiğimizde e, karting'e geldi hikaye ve ben ilk karting'e başlayacağımı duyduğumda çok heyecanlanmıştım. Aa, bebek oyuncağı demiştim. Şu resimde bir gariplik görüyor musunuz? Karting <laughs> altı yaşından <laughs> on beş yaşına kadar çocukların yaptığı bir spor dalı ve ben de yanlarında ablaları olarak e, her hafta sonu kendimi eğitime götürdüm. Ve fiziksel zorluğundan hiç bahsetmiyorum, mental zorluğu bambaşka seviyedeydi. Yani kendimi şöyle çocuklarla aynı spor yapmaya çalışırken Seda sen hani delirdin mi acaba diye çok sorguladım. Tabii ki işin bir de maddi kısmı vardı. Denemem lazımdı, yarışacaktım. Ve e, yarışabilmek için de ne yaptım biliyor musunuz? Yine herkes bana yapma dediği bir şey yapıp gidip bankadan kredi çektim ve kendime karting aracı sipariş verdim. Ve ben o karting aracıyla iki bin yirmi bir yılında Türkiye Karting Şampiyonası'nda yarışarak on yarışın yedisinde podyuma çıktım. Sonra e, bana karting yapman lazım diyen kişiye, ki şu anki takım direktörüm kendisi İbrahim Okyay, gittim dedim ki şark görevimi tamamladım, beni otomobile alır mısınız? Peki dediler, işte federasyona gittik, lisans çıkartıyoruz falan. Federasyon dedi ki Seda geldiğin için çok mutluyuz dedim. Niye siz bana lisans veriyorsunuz? Benim mutlu olmam lazım. Ve o zaman öğrendim ki otuz yıldır bir kadın sporcu yarışmıyormuş Türkiye Pist Şampiyonası'nda. Ben iki bin yirmi iki yılında yarışan ilk ve tek kadın sporcu oldum. Ben işte ilk yarışa gittim, bütün garajlardan, bütün pilotlar bizim garaja geldiler. Dediler ki Seda seni tutuyoruz. Nasıl yani <laughs> dedim. Arkadaşlar hiçbir spor dalında kimse rakibini tutmaz. Her ne kadar hepsinin çok iyi niyetli olduğunu bilsem de, hepsini çok sevsem de aslında şunu gösteriyordu ki beni rakip olarak görmediler. Ve ardından ne oldu biliyor musunuz? Ben ikinci yarışta podyuma çıktım ve e, podyuma bir kadın resmi eklemeyi başardım. Bir daha hiç kimse bizim garaja gelmedi. iki bin yirmi üç yılında işte öğrendim, o işte otomobili öğrendim, pistlere alıştım. Dedim ki ben bir sene daha Türkiye Pist Şampiyonası yapmalıyım ve öğrendiğimin hakkını vermeliyim. Ee, ki öyle de oldu, ne mutlu bana. Ee, şampiyona tarihinde yarış kazanan ilk kadın sporcu olmayı başardım. Ve anladım ki aslında doğru yolda gidiyorum. Demek ki gerçekten sevdiğim şey doğru şeymiş. Ben kendimi yurt dışında denemek istiyorum dedim. Ki bunu da daha önce karting'deki röportajlarımda söylediğimi yine hep sonradan fark ediyorum. Demişim ki ülkeyi yurt dışında temsil eden ilk kadın pilot olmak istiyorum pistlerde. Ee, ardından şans mı denir yoksa insanlar şansını kendi yaratır felsefesiyle bunları e, kovaladığım için mi oldu bilmiyorum. E, ama şöyle bir şeyle karşılaştım. E, ben yurt dışında yarışa gittim ve yarış tam olarak yirmi dokuz Ekim'deydi. yirmi dokuz Ekim iki bin yirmi üç tarihinde.
Yine ne mutlu bana ki e, varlığımı, olduğum kadını borçlu olduğum Atatürk'ün ülkemizi kurduğu Cumhuriyet'in tam olarak yüzüncü yılında ben ülkemizi yurt dışında pistlerde temsil eden ilk kadın sporcu olmayı başardım. E, yurt dışına gidince işlerin çok farklı olacağını düşünmüştüm. Ben otuz iki erkekle birlikte çıktım yarışa. Toplamda otuz üç kişi <laughs> yarışıyorduk. E, ve işler benim için çok zordu çünkü ilk yurt dışı deneyimim, pisti hiç bilmiyorum. Ee, ve ne oldu biliyor musunuz? Ben e, yarışı üçüncü tamamlamayı başardım. <laughs> Ve yine hayalin gücü mü, inanmanın gücü mü çok uzun tartışılabilir ama yanımda giderken Türk bayrağı götürmüştüm. E, motor sporları mekanik bir spor. Ne zaman ne başınıza geleceğini bilmiyorsunuz. Son tura yaklaştığımızda üçüncü giderken telsizden söyledim. Çantamda Türk bayrağı var, getirir misiniz diye. Seda hangi çantanda dediler. <laughs> Dedim, devirin hepsini, hiç önemli değil. O Türk bayrağını podyuma yetiştirmemiz lazım ve ben podyumda Türk bayrağını öyle güzel bir günde, öyle anlamlı bir günde açarak aslında kendimce borcumu iade etmeye çalıştım atamıza. Sağ olun. Ee, ardından baktım ki yurt dışında yapabiliyorum. Ee, iki bin yirmi dört senesi için Avrupa Dayanıklılık Serisi'ne gitmeye karar verdik. Ee, ve e, maalesef ki yine tüm seride yarışan yine tek kadın pilottum. Ve e, çıktığımız bütün e, yarışlarda ya bir ya ikinci bitirerek hiç kimsenin e, ummadığı ve beklemediği bir şekilde ben kategorimde şampiyon olmayı başardım arkadaşlar. Ve Avrupa şampiyonu olan ilk Türk kadın pilot oldum. Peki ben bunları şimdi niye anlattım? Beni tanıyın diye mi? Hayır. Ee, bu benim kendimce labirentin içerisinde yarattığım başka labirentler ve her çıkışın başka çıkışına vardığı bir yolculuktu. Ee, nacizane bu yolculukta benim e, hayatımı değiştiren e, kısımlar nelerdi? Birazcık ondan bahsedeceğim. Ee, belki çok klişe gelecek, çok duyduk ama bazen yanlış yorumladığımızı düşünüyorum. Hayal etmek. Bakın ben o ilk gittiğim kursta şunu yazmışım. Demişim ki hayallerimin peşinde attığım ilk adım, ilk ikincilik kupam oldu. Şampanya patlatmalı kupaları kazanana kadar durmak yok. Bunu yazdığımda yirmi dokuz Eylül iki bin on dokuz. Bahsettiğim yurt dışı yarışında ben podyuma çıkarak şampanya patlatmayı başardım ve sadece dört yıl geçmişti. Peki ben hayal kurarken neyi yaptım? Ee, hiç kimseyi dinlemedim. Çünkü hayal kurduğunuzda herkes neden yapamayacağınızı anlatıyor. İşte ben duy-, şunları duydum. Yaşın geçti, işte kadın olarak çok zor, hem çalışıp hem nasıl yapacaksın? Artık evlenme, çocuk yapma yaşına geldin. Bunlar sizin doğrularınız, benim değil. Ben deneyeceğim, yapmam lazım. Lütfen ama lütfen siz de aynısını yapın. Başkalarının söylediğini dinlemeyin. Sadece kalbinizi dinleyin, lütfen.
Ve kendinizi dinlerken de çok büyük bir hata yapıyoruz. Şu aklımızı hemen devreye sokuyoruz ya, o da bizi baltalıyor. Başkasından çok kendimizi biz baltalıyoruz. Ben bu, bu, ben bu baltalamadan çıkmak için şu soruyu sordum kendime. Başarısız olmayacağını bilseydin en çok neyi hayal ederdin? O ilk aklınıza gelen şey sizin gerçek hayaliniz. O ilk aklınıza geldikten sonra ardından şey cümleleri geliyor. Yok saçmalama, onu yapamazsın, şu yüzden bu yüzden bu lazım. Değil. İlk o hayali koyun cebe. Ve o hayali koyduktan sonra da e, buna inanmanız lazım. Şu cümlenin de çok klişe olduğunu düşünüyorum. İnanmak başarmanın yarısıdır. Hayır değil. Harekete geçmek başarmanın yarısıdır. İstediğiniz kadar hayal kurun, istediğiniz kadar inanın. Oturduğunuz yerde oturursanız hiç kimse o hayali sizin yerinize gerçekleştirmeyecek. Hiç kimse sizin inancınızla ilgili bir şey yapmayacak. Buna karşı yapabilecek tek kişi sizsiniz. O yüzden lütfen harekete geçin. Hayallerinizin peşinden koşun cümlesini de çok yanlış yorumlandığını düşünüyorum. Ben hayallerimin peşinden koşmadım. Ben hayallerimi hayatımın bir parçası yaptım. Eğer ben çalışmayı bırakıp sadece yarış pilotu olacağım deseydim çok eminim ki yapamazdım. Ben oradan aldığım güçle bunları başarabildim. O yüzden günde belki on dakika ama hayatınızın bir parçasına koyun. İşte o zaman e, çark dönmeye başlıyor ve onun peşinden gidebiliyorsunuz. O yüzden her şeyi bırakın ve sadece onu yapın bence yanlış bir cümle. İnandığınız şey için çok çalışın. Ben takımda en çok çalışan insanım. Ee, yarışa gitmeden önce bütün pistin çıktısını alıyorum. Gitmeden önce bütün yarışları izliyorum, datalarına çalışıyorum. Her antrenmandan geldiğimde yarış mühendisini oturtup benle konuşacaksın diyorum. Takımın ineği benim. Ve bundan da çok gurur duyuyorum. Çünkü inandığım şey için çalışıyorum. Başka şey, başka ne için çalışacağız ki zaten? Böyle düşünüyorum. Diğer üçüncü madde doğru takım. Ne yapıyorsanız yapın, çevrenizde, yanınızda size inanan, sizi destekleyecek ve sizi o yola götürecek doğru insanlarla yapın bunu. Çünkü aksi halde bunu tek başınıza yapmanız çok mümkün değil. O insanları bulun. Ee, ve uzun lafın kısası, bunların hepsini yaptıktan sonra, yani hayal ettiniz, inandınız, aksiyon aldınız, çok çalıştınız ve doğru takımı buldunuz ya. Cesaret edin, bir tek o kalıyor geriye. Ve ne olursa olsun şu cümleyi unutmayın. Cesareti olana açılır yollar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.